Burası Türk Ytong. Burada baştan sona teknoloji, ileri mühendislik ve kusursuz işçilik var. Burası Türk Ytong. Temelinde inanç, kararlılık ve tutku var. Gücünü köklü geçmişinden alan, geleceğe emin adımlarla ilerleyen bir dünya markası var. Alman teknolojisini Türk mühendisliği ve yerli üretimin gücüyle birleştiren güvenilir bir şirket. Altı fabrikası ve iki buçuk milyon metreküp üretimiyle yanınızda olan dev bir marka var. Isı yalıtımı, hafiflik ve mükemmel yangın güvenliği sağlayan Ytong ürünlerinde yüzlerce çalışanın imzası var. Son teknolojiyle donatılmış, çevreye ve insana saygılı bir üretim anlayışı, deneyimli, yenilikçi, kalite odaklı mühendislik yaklaşımı var. Burada gelişim, deneyim ve gelecek var. Burası Türk Ytong. Adında güven, sorumluluk ve güç var.